Arkadaşlar yine bugün çok güzel bir çalışma yaptım. Kusursuz bir kesim. Harika bir görüntü çıktı ortaya. Gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel bir kesim oldu. Arkadaşlar bugün yine kristal çıkarmaya geldik. Bakalım dedik bir şeyler bulabilecek miyiz? Şöyle güzel bir damar yakaladım. Hani bazı arkadaşlar diyorlar ya, videolara yorum yazıyorlar işte eliyle koydu, topluyor diye. İşte o arkadaşlar bu videoyu dikkatli izlesin. Çünkü çok büyük emekler veriyoruz. Bakın böyle geldim. Burada bir damar yakaladım. Şimdi birkaç tane parça çıkardım. Evet, buradan çıkardım bunları. Gördüğünüz gibi. Evet, bunlar buradan çıkanlar. Şu iki tanesi de gelirken yolda bulduklarım. Bakın bunlar zaten yağmur suyu yıkamış. Bunlar toprağın içinde. Evet, şimdi asıl burayı görün arkadaşlar. Bakın buraya elimle koyamam herhalde. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şuraya geçelim. Bakın bir tane de burada var. Evet, şimdi onları yavaşça çıkaracağım. Önce şu taşlarımı bir emniyet alayım. Şöyle alttan alttan da bakıyorum ki <clears throat> burada yoktur ama alt kısmını boşaltalım.
Bakın damar böyle. Böyle devam ediyor. Şimdi bunları çıkarınca o tarafa doğru devam edeceğim damara. Oynatalım. Evet, çıkardım. Vay vay vay. İnanılmaz bir parça. Arkadaşlar şuna bakın. Harika bir parça çıkardım. Bakın içindeki şeffaflığa. Vay be. İçi mistikli. Oh, çok güzel bir parça. Evet arkadaşlar, şuradan tam görüyorsanız içi mistikli. Avustralya opali gibi ışıl ışıl yanıyor. Taşın güzelliğine bak. Vay be. Evet, şöyle bırakalım bunu da. Bakın.
Evet. Bu da çok güzel bir taşa benziyor. Bunun şeffaflığı biraz az ama tam bir koleksiyonluk. Şöyle. Evet, bunu da böyle bırakalım. Bakın, daha devam ediyor. Vay. Evet, bir parça daha buldum. Zafer abi. Bizimkiler gitti. Onlar araya dursunlar. Evet arkadaşlar, bakın. Oo, çok güzel bir parça.
Evet, kazdıkça çıkıyor. Tam güzel bir damar yakaladım. Şeffaf ve koyu renkte çıkıyor. Evet, tam şurada var arkadaşlar. Bakın, biraz çıkarması zor ama kazmam lazım. Bakın içi mistikli. Yine harika bir parça. Evet, biraz daha kazınca şöyle. Bakın. Buradan böyle kazınca şöyle damara devam ediyorum. Bakın çok güzel bir parça daha çıktı. Onu da <clears throat> çıkalım bakalım. Evet, çıkmıyor. Bayağı büyük. Evet, çok zorlanıyorum. Taşa zarar vermemek istiyorum da. Şöyle biraz daha kenarlarını kazalım. Evet arkadaşlar, bakın yanında da var. Ufak bir tane daha var. Onu sıkıştıran demek ki oymuş. Evet. Çıkardım sonunda. Vay be, ne yorucuydu. Oo, bunun kalitesi daha güzelmiş. Vallahi içi çok şeffaf.
Evet arkadaşlar bakın. Taşın kalitesine bakın. Çok güzel bir taş. Bunu da koyalım. Evet, buradan çıkardıklarım. Evet.
Geliyor.
Arkadaşlar bakın.
Gideyim arabayı alayım geleyim yanına.
Vallahi alıp gelirsen abi şu damarı şöyle bir açarsak. Evet. Bir parçasını kopardık. Vay vay. Şundaki şeffaflığa, berraklığa bakın. Arkadaşlar. Vay. Vay vay vay. Harika bir parça. Bunu da böyle koyalım. Evet, şurayı açacağız. Ay.
Arkadaşlar damar bakın. Bu şekilde. Böyle gidiyor. Evet, burayı açacağız. Bakalım neler çıkacak. Bakın. İşte harika parçalar çıktı. Evet arkadaşlar, günün son bombası. Bana ver istersen, tam ben ayarlayayım.
Sen tut şunu. Ha.
Hı.
Öbür tarafını çevir taşın. Ha. Aslında taşın rengi daha kızıl da.
Evet.
Öyle tam kamera şey çekmiyor.
Al. Al taşını.
Çok fena bir taş ya var ya. Bu kadar güzel mi olur lan bir taş var ya? Bu kadar güzel mi olur lan? Nasıl kesinlikle gelir bu ya? Giderim abim be.
Evet, bu da benim olduğum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Harika bir manzara. Gün batımı.
Valla Ömer abi burası kurtardı ha.
Yaklaşık mesafemiz, eve gidiş mesafesi
Beni bunlar kurtardı ha. 3 tane buldum ufak. Ama çok güzel kesilmiş yani.
250 kilometre yol gideceğiz.
Çok fena yani.
Artık yavaş yavaş gitme zamanı geldi.